Epimenides paradoksu, klasik mantık felsefesinde oldukça bilinen ve kafa karıştırıcı bir paradokstur. Bu paradoks Epimenides adında bir filozofun söylediği "bütün Giritliler yalancıdır" cümlesiyle ortaya çıkar. Epimenides Giritli olduğu için sözünü söylediği "bütün Giritliler yalancıdır" ifadesi kendi içindeki bir çelişkiyi barındırır. Eğer tüm Giritliler yalancıdır önermesini doğru kabul edersek kendisi de Giritli olan Epimenides'in yalancı olması gerekir. Eğer Epimenides yalancıysa tüm söyledikleri gibi tüm Giritliler yalancıdır önermesinin de yanlış olması gerekir. Eğer tüm Giritliler yalancıdır önermesini yanlış kabul edersek kendisi de Giritli olan Epimenides'in doğru söylüyor olması gerekir. Bu durumda tüm Giritliler yalancıdır önermesi doğru olmalıdır. Bu durum doğru ve yanlış arasında kesin bir sınır olmadığı bir çıkmaza yol açar. Cümle ya her zaman doğru olur ya da her zaman yanlış olur, ancak her iki durumda da cümle kendisini çelişkiye sokar. Büyükbaba paradoksu, zaman yolculuğu ve neden sonuç ilişkileri üzerine kafa karıştırıcı bir felsefi problemdir. Bu paradoks klasik zaman yolculuğu senaryolarından birine dayanır ve zaman yolculuğunun mantıkla nasıl çelişebileceğini gösterir. Paradoks şu şekilde işler. Bir kişi geçmişe gitmek için bir zaman makinesi kullanır ve geçmişe giderek henüz doğmamış büyük babasını öldürür. Eğer büyük baba öldürülürse geçmişe giden kişinin anneleri veya babaları doğmaz. Bu durumda da zaman yolcusunun kendisi de doğmaz. Zaman yolcusu doğmadığı için geçmişe gidip büyük babasını öldürmesi mümkün olmaz. Ancak eğer zaman yolcusu büyük babasını öldürememişse o zaman kendisi doğar ve geçmişe gidip öldürebilir. Bu da bir sonsuz döngü yaratır. Farklı felsefi, fiziksel ve mantıksal teoriler bu paradoksa farklı çözümler önerse de paradoksun amacı zaman yolculuğu gibi olasılıkların mantığını anlamaya yönelik önemli bir düşünsel egzersiz yapmaktır. Yığın paradoksu. Yığın paradoksu, küçük değişikliklerin bir araya gelip nasıl büyük bir değişim yaratacağına dair kafa karıştırıcı bir sorudur. Bu paradoks bir şeyin ne zaman yığın, yani büyük bir grup olmaya başladığını sorgular. Genellikle şu örnek üzerinden açıklanır. Tek bir kum tanesi bir yığın kum oluşturmaz. Eğer bir kum tanesi eklenirse bu hala bir yığın kum oluşturmaz çünkü hala çok azdır. Bu şekilde yavaş yavaş binlerce kum tanesi eklesek bir noktada artık gerçekten büyük bir grup olduğu kabul edilecektir. Ama ne zaman tam olarak bir yığın olmaya başlar? İşte bu belirsizlik yığın paradoksunun özüdür. Birçok küçük değişiklik sonucu büyük bir şey oluştuğu halde bu küçük değişikliklerin toplamda ne zaman önemli bir fark yaratacağını kesin olarak söylemek zordur. Berber paradoksu. Mantık felsefesinde bilinen bir başka kafa karıştırıcı paradokstur ve özellikle kendine referans verme konusunu ele alır. Bu paradoks aslında çok basit bir hikayeyle başlar ama içinde büyük bir çelişki barındırır. Paradoks, bir köydeki berberin sadece kendisini tıraş etmeyen erkekleri tıraş etmesi gerektiği varsayımına dayanır. Yani berber yalnızca kendisini tıraş etmeyen erkeklere tıraş yapabilir. Eğer berber kendini tıraş etmiyorsa o zaman kendisini tıraş etmesi gerekir. Çünkü yalnızca kendisini tıraş etmeyenleri tıraş edebiliyor. Ancak eğer berber kendini tıraş ediyorsa o zaman kendisini tıraş etmemesi gerekir. Çünkü kurallara göre Sadece kendini tıraş etmeyen kişileri tıraş edebilir. Berber paradoksu bir kişinin veya varlığın kendisine ilişkin bir kuralı takip etmeye çalıştığında çelişkili bir durumun ortaya çıkabileceğini gösterir. Bu da mantıksal sistemlerde kendine referans vermeyle ilgili yaşanabilecek sorunları gündeme getirir. Bu tür sorunlar özellikle mantık ve felsefe alanında bazı kuralları veya tanımları net bir şekilde yapmanın zor olabileceğini gösterir. Ayakkabı bağı paradoksu. Zaman yolculuğu ve zaman içinde bir nesnenin ya da bilginin kaybolmadan sürekli var olmasını anlatan bir örnektir. Bu paradoks, bilgilerin zaman içinde kendi kendilerine nasıl var olabileceğini sorgular. Temel fikir ise şu yönde: Kimse kendi kendisini kendi ayakkabısının bağcığından tutarak havaya kaldıramaz. Bu paradoksa göre eğer geçmişe doğru bir yolculuk mümkün olabilirse zaman içerisindeki bilgi ve ürünler hiç icat edilmeden de var olabilir. Bir gün evinizde zaman makinesini icat etmek için çalışıyor ancak bir türlü başarılı olamıyorsunuz. Kahvenizi içerken bir anda yanınızda birisi beliriyor ve bu kişi sizin gelecekteki haliniz. Size fazla kahvenin zararlı olduğundan bahsettikten ve elinizdeki kahveyi alıp zaten zaman makinesini icat ettiğinizi, vakit kaybetmemeniz için taslakları yanında getirdiğinizi söyledikten sonra yok oluyor. Siz o taslakları kullanarak zaman makinesini icat ediyorsunuz ve geçmişe giderek genç halinize o makinenin taslaklarını veriyorsunuz. Peki bu durumda zaman makinesini ilk icat eden kim? O taslaklar olmasaydı belki de makineyi asla icat edemeyecektiniz. Peki bu durumda gelecekteki haliniz o taslaklara nereden ulaştı? Bir başka bilinen örnek ise Einstein ile ilgili. Bu hikayeye göre Einstein evinde otururken bir adam gelir ve Einstein'a görelilik teorisini bulan sensin. Normalde teoriyi bulduğun yıla gidecektim ama yanlışlıkla bu yıla denk geldim der ve henüz görelilik teorisini bulamamış Einstein'a yazdığı makaleyi verir. Einstein bu makaleyi aynı şekilde yayımlar ancak içi hiçbir zaman rahat etmez çünkü makaleyi yazan kendisi değildir, o makale ona verilmiştir. Theseus'un gemisi. Klasik felsefede yer alan ve kimlik, değişim ve süreklilik kavramlarını sorgulayan ünlü bir paradokstur. Bu paradoks özellikle nesnelerin zamanla nasıl değiştiğini ve bu değişimlerin nesnenin kimliğini nasıl etkilediğini tartışır. Paradoks ilk olarak Plutarkos tarafından yazılan Theseus'un Yaşamı adlı eserde yer almıştır ve genellikle felsefi kimlik sorunu ya da değişim sorunu olarak adlandırılır. Hikaye şu şekilde başlar. Antik Yunan'da Theseus isimli bir kahraman büyük bir gemiyle seyahate çıkar. Bu gemi zaman içinde eskiyip parçalanmaya başlar. Geminin parçaları bozuldukça yenileriyle değiştirilir. Bir süre sonra geminin tamamı orijinal parçalarından hiçbiri kalmayacak şekilde değiştirilmiştir. Eğer geminin tüm parçaları yenileriyle değiştirilmişse o zaman bu gemi hala bu gemi midir? Yoksa o artık tamamen farklı bir gemi mi olmuştur? Bu soruya verilen cevap değişim ve kimlik konusundaki felsefi tartışmaları derinleştirir. Bir nesne tamamen değişmiş olsa bile kimliğini kaybeder mi? Bu sadece gemilerle sınırlı kalmayıp insan kimliği, nesnelerin doğası ve hatta toplumsal yapılar gibi birçok alanda da geçerli bir sorudur. Dikotomi paradoksu.
Zenon'un paradoksları içinde yer alan önemli bir paradokstur ve hareketin doğası üzerine felsefi bir sorudur. Bu paradoks, hareketin imkansız olup olmadığını sorgular ve aslında sonsuz bir dizi bölünmenin bir bütünün gerçekleşmesini nasıl engelleyebileceğini tartışır. Paradoksu anlamak için bir cismin belli bir mesafeyi geçmek için ne yapması gerektiğini düşünmek gerekir. Örneğin bir cismin 1 metrelik mesafeyi geçmesi için önce 50 santimlik mesafeyi geçmesi gerekir. Bu mesafeyi geçmek için de önce 25 santimlik mesafeyi geçmesi gerekir. Bu böyle devam eder ve her adımda mesafe yarıya iner. Bu yaklaşıma göre bir cisim bir metrelik mesafeyi geçmek için sonsuza kadar adım atmalıdır. Çünkü her adımda mesafe yarıya ineceği için cisim asla mesafeyi tamamen geçemez. Paradoksun çözümü Zenon'un varsaydığı varsayımların doğru olup olmadığına bağlıdır. Zeno cismin her adımda aynı hızda hareket ettiğini varsaymıştır ancak bu varsayım doğru olmayabilir. Eğer cisim her adımda hızını artırıyorsa o zaman belli bir mesafeyi geçmesi mümkün olabilir. Beklenmedik asılma paradoksu. Bir kişinin beklenmedik bir zamanda gerçekleşeceği söylenen gelecekteki bir olayın zamanlaması hakkındaki beklentileriyle ilgili bir paradokstur. Paradoks şu şekilde tanımlanmıştır. Bir yargıç idam mahkumuna ertesi hafta içinde bir gün öğle vakti asılacağını ancak infazın mahkum için sürpriz olacağını söyler. Mahkum, cellat o gün öğle vakti hücresinin kapısını çalana kadar idam gününü bilmeyecektir. Mahkum cezası üzerine düşündükten sonra idamdan kaçacağı sonucuna varır. Bu asılmanın cuma günü olamayacağı sonucuna vararak başlar. Çünkü perşembe gününe kadar asılmamışsa geriye sadece bir gün kalmıştır ve bu nedenle cuma günü asılması sürpriz olmayacaktır. Yargıcın hükmü idamın kendisi için sürpriz olacağını öngördüğünden idamın cuma günü gerçekleşemeyeceği sonucuna varır. Ardından sürpriz idamın perşembe günü de olamayacağını, çünkü cuma gününün zaten elenmiş olduğunu ve çarşamba öğlene kadar asılmamışsa idamın perşembe günü gerçekleşmesi gerektiğini, dolayısıyla perşembe idamının da sürpriz olmayacağını düşünür. Benzer bir akıl yürütmeyle idamın çarşamba, salı veya pazartesi günü de gerçekleşemeyeceği sonucuna varır. İdamın gerçekleşmeyeceğinden emin olarak sevinçle hücresine çekilir. Ertesi hafta cellat çarşamba günü öğlen saatlerinde mahkumun kapısını çalar ve artık mahkum için asılma günü gelmiştir ki tüm bu düşündüklerine rağmen mahkum için tam bir sürpriz olmuştur. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.